TOPKAPI Şifresi. TOPKAPI Şifresi Sultanahmet civarında sırayla yazdığım kitaplarımın ilki. TOPKAPI Şifresi, ikincisi Ayasofya'da Gece Buluşması, üçüncüsü Süleymaniye Camisi'ni yazdığım ama daha yayınlanmadı, sırada bekliyor. O da Mimar geldi, Sinan geldi. Dördüncüsü Yerebatan Sarayı. Bir tane daha var ama o henüz tam netleşmedi. Bunlar bitti. Beklemede yayınlanmak üzere ve yayınlananlar var. TOPKAPI Şifresi yayınlananlar arasında. TOPKAPI Şifresi benim için çok özel bir kitap. Hikayesi var bende. Önce onu anlatmak istiyorum. Uzun yıllar önce Nice'e gitmiştik. Nice'de böyle mahalle aralarını çok severim ben Avrupa'da. Oraları tanımak daha bir kolaylık, daha bir anlamak oluyor. Bir mahalle arasında gezerken ileride bir konak görmüştüm ama konak Türk konağına benziyordu. Sanki bizden bir şeydi. Belki bir Osmanlı konağı gibi geldi bana. Kapısına yaklaştığımızda güvenliktekilere sormak istemiştim. Aa, baktım Türkçe konuşuyorlar. Dedim ki, aa, siz Türkçe konuşuyorsunuz, burada kimler var? O zaman demişlerdi ki burada hanedanın soyundan gelenler oturuyorlar. Sürgünde gelenler demişlerdi. Ben o zaman dedim ki benim yazmam gerekiyor. Benim bunları anlatmam gerekiyor. Sonrasında da karar vermiştim ve TOPKAPI Şifresini yazmıştım. TOPKAPI Şifresini sizlere anlatmadan önce TOPKAPI Şifresi'nin arka tarafına bakınız lütfen. Şöyle net tutayım. Burada hanedanın soyundan gelen Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu'nun benim için yazdığı bir yazı var. Arzu ederseniz önce onu okumak istiyorum. Müsaadenizle. Şöyle yapayım. Ben Şehzade Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu, 6 asır dört bir cihana hükmetmiş Osmanlı Hanedanı'nın bir ferdi ve Türkiye'de doğan ilk şehzadeyim. Kitap, sürgüne gitmiş ve yıllarca vatanına hiç gelmemiş bir ailenin günümüzde yaşayan şehzadelerinin başına gelenleri anlatır. Babaannesi Devlet Hatun tarafından İstanbul'a gönderilen şehzade, ecdadı Fatih Sultan Muhammed Han'ın bıraktığı şifreyi bulmakla görevlendirilmiştir.
Yazar kendi gibi özel bir esere imza atmıştır. Kıymetli dostum ve ülkemizin en iyi yazarlarından biri olan Sayın Nazan Şara Şatana hanımefendiyi tarihten esinlenerek kurguladığı bu romandan dolayı tebrik ediyorum. Ne kadar hoş. Bu kitabım meclis kütüphanesine girdi. Ayrıyeten devlet kütüphanelerine girdi. Benim kitaplarım bu anlamda şanslı. Hem meclis kütüphanesine girebiliyorlar, hem devlet kütüphanesine, milli kütüphanelere girebiliyorlar. Ben bu kitapta ve ondan sonraki kitaplarda yine şanslıyım. Çok ödülü olan bir yazarım ben. Ne kadar çok ödül alıyorum? 40 bin kere maşallah diyelim. Evet, bu kitapta gerçekten sürgüne gitmiş, Nis'te yaşayan, Paris'te yaşayan şehzadenin iki kardeşin Fatihcanhan'la Rüzgârhan'ın Türkiye'ye babaanneleri tarafından gönderildikten sonra İstanbul'da başlarına gelenleri anlattım. İstanbul'a geldikleri gece büyük olan Fatihcanhan'ın takip edildiği ve birileri tarafından vurulmasıyla başlayan macera, ardı arkası kesilmeyen heyecanlı takipler, bilmediği tanımadığı lobiler, bilmediği insanlarla kovalamacalar ve şifre. Bence okumalısınız.